Merhabalar hanımlar, Yonca'nın Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün batik ipimle tunus işinden güzel bir örneğin yapılışını anlatacağım. Modelimiz çok kolay arkadaşlar. İstediğiniz yerde uygulayabilirsiniz. Bebek battaniyesi, bebek yelekleri, çanta, hırka, dediğim gibi her yere uygun olacak güzel bir örnek. Yapılışına geçmeden önce sizlerden ricam, kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yeni videolarımdan haberdar olmak için zil sesini aktif ederseniz yeni video geldiğinde haberdar olursunuz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beğeniler çok çok önemli. Eksik etmezseniz sevinirim. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Tunus tığ numaram 3,5 numara olacak. İpin kalınlığına göre ayarlayabilirsiniz tığ uçlarını. Hemen zincir çekerek başlıyorum. Öncelikle bir tane ilmek oluşturuyorum. Bir ilmek oluşturdum. Üzerine zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 tane zincir çektim bu şekilde. Evet, zincirlerimi bu şekilde çektim arkadaşlar. Şimdi içerisinden ilmek çıkaracağım. Şöyle hemen yanındaki zincirden batıp ilmek çıkarmaya başlıyorum. 23 tane ilmeğimiz olacak. Model anlatımı yapacağım için bu kadar yeterli olacak benim için. Şöyle hemen sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21, 22. Bir tane daha çıkarıyorum ve 23. Şimdi buradaki ilmeklerimizi tek tek kapatıyoruz. Şöyle tığımın üzerindeki en son buradaki ilmeğimizle buradaki alt ilmeği birlikte kapatmış oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tek tek kapatmış olacağız. Tunus işinde kapatma tekniği bu şekilde, bilmeyenler için, yeni öğrenen arkadaşlarımız için hep her bir ilmeğimizi tek tek kapatmış oluyoruz.
Evet, ilk sırayı bu şekilde tamamladık. Şimdi bir sıra ters örgü yapacağım. Bunun sebebi de arkadaşlar tunus işi çok fazla kıvrılma yapıyor. Kıvrılmayı önlemek için bir sıra ters örgü yapacağım. Hemen tığımın önüne aldım ipimi, parmağımla tutuyorum ve önümdeki ilmekten batıp bu şekilde ters örgü yapıyorum. Ön tarafa aldım, ilmeğime battım. Bu şekilde ters örgü yapacağım bir sıra. Siz yelek ya da battaniye yapacak olursanız arkadaşlar kenar tığlaması yapmayacaksanız bu şekilde kenarına birkaç sıra ters örgü yapabilirsiniz ilk başlama noktasına. Evet, bu şekilde ters örgümüzü yaptık. Hepsini yine tek tek kapatıp sıra başına geliyoruz. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamladık. Şimdi modelimizi, örneğimizi kurmaya başlayacağız. Baş kısımdan 5 tane düz örgü yapıyorum. 4 oldu. Şöyle 5 tane ördüm. Önümdeki şu boş kutucuğa arka tarafa geçerek bu şekilde bir ilmek alıyorum. Şöyle ilmeğimizi normalde tunus işinde bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Bu işlemi yapmıyorum. Burada önümde kutucuk şeklinde bir boşluk var. Bu boşluğa batıyorum. Arkaya geçip ilmeğimi alıp çıkarıp bu şekilde bir ilmek alıyorum. Bu aradaki bir ilmeği boşta bırakıp tekrar ikinci kutucuktan, ikinci boşluktan aynı şekilde ilmek aldım. Şimdi tekrar düz örgü yapacağım. 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Arada daha fazla da bırakabilirsiniz arkadaşlar. Ben 5 tane bıraktım. Bakın buradaki o 2 tane ilmeğimiz yeri belirgin oluyor bu şekilde. Yine aynı işlemi tekrarlıyorum. Önümdeki ilk kutucuğa batıp arkadan ilmeğimi alıp ön tarafa çıkarıyorum. Arada bir tane ilmek boş bırakıp ikinci kutucuktan bir ilmek daha aldım. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane örgü yaptım. Düz örgü. Tekrar aynı şekilde kutucuklardan 2 ilmek aldım. Geriye kalan 5 ilmeğimi düz bir şekilde örüp bu sıramı tamamlıyorum.
Şöyle arkadaki katıyla birlikte kenarımız daha düzgün olsun diye arka katıyla birlikte alıp bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane düz örgümüzü kapattık. Önümüzde arkadan aldığımız iki ilmeğimiz var. Bu iki ilmeği bir ilmek olarak sayıyorum ve hepsini birlikte kapatıyorum. 1, 2, 2 ilmeği birlikte kapatıp buraya bir tek ilmek yapmış olduk. Şimdi tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Buradaki iki ilmeğimizin yeri belirgin oluyor aslında ama bu şekilde sayarak da ilerleyebilirsiniz. Şu ikisini birlikte kapatıyoruz arkadaşlar. Buradaki kapatma kısmındaki kuralımız bu şekilde. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ara ilmeğini düz olarak tek tek kapatıyoruz. Önümüzdeki bu iki ilmeği tek bir ilmek için bu şekilde kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane de kenar ilmeğini ördük ve ilk buradaki modelimizi kurmuş olduk. Devam ediyorum. Hemen bir sıra daha göstereceğim. 2, 3, 4, 5 tane düz örgü yaptım. Şimdi burada tek ilmeğimiz var arkadaşlar. Bunu tek ilmek olarak sayabiliriz. Sağından arka tarafa geçip bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar solundan buradaki boşluktan geçerek bir ilmek çıkarıyorum. Yine alttaki işlemi aynı şekilde yaptık. Kapatma kısmında yine ikisini birleştirerek kapatacağız. Modeli oluşturacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5. Zaten buradaki modelimiz kendini belli ediyor arkadaşlar. Hemen bunun sağından ve solundan bu şekilde iki tane ilmek çıkarıyorum. Devam ediyorum. Yine aradaki 5 ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Önümdeki ilmeğe tek ilmek olarak görüyorum ve sağından solundan 2 ilmek çıkarıyorum. Çok kolay bir model arkadaşlar. Dediğim gibi hiçbir zorluk yaşamazsınız çünkü çok kolay. Şöyle ikinci sırada da bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 ve 5 tane tek tek kapattık. Önümüzdeki bu iki ilmeği birleştiriyoruz. Tek ilmek haline getiriyoruz. İkisini birlikte kapatıyorum. Devam ediyorum. 2, 3, 4 ve 5 tane düz bir şekilde tek tek kapattık. Buradaki iki ilmeğimi birlikte kapatıp devam ediyorum. Kuralımız bu arkadaşlar. Gidişlerde iki tane ilmek çıkarıyoruz. Dönüşlerde ikisini birlikte kapatıyoruz bu şekilde. Diğerlerini düz düz olarak örüyoruz.
Hemen buradan 5 tane düz örgü yapıyorum. Önümdeki bu model olan ilmeğimizin sağından ve solundan 2 tane ilmek arka tarafa geçerek çıkarıyorum. 5 tane ördüm. Şimdi sağından önümdeki kutucuktan bu aradaki ilmeği, iki ilmeği atlayıp bir sonrakinden bu şekilde devam ediyor. İnşallah anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Çok bir zorluğu yok zaten, model oldukça kolay, oldukça basit bir model. Bu şekilde istediğiniz büyüklüğe gelene kadar devam edebilirsiniz. Ben şöyle 3 model üzerinden modelin nasıl ilerlediğini anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur arkadaşlar. Şimdi biraz daha büyük bir parça hazırlayıp dönüyorum. Sizlere fikir olsun diye biraz daha büyütüp geliyorum. Evet arkadaşlar, büyük bir parça hazırladım. Bu şekilde 4 model üzerinden hazırladım. Son hali bu şekilde oldu. İplerimizin geçişleri çok güzel. Batik ipe de yakıştı gerçekten bu model. Arka kısmı bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde arkadaşlar. Şu alttaki ters örgüyü birkaç sıra daha yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben model anlatımı yaptığım için sadece bir sıra ters haroşa örgü yaptım. Ben bir de böyle batik ipin arasına beyaz iple bir sıra batik ip bir sırada beyaz ip giderek bir model daha hazırladım arkadaşlar. Şöyle sizlere fikir olsun diye. İkisi de çok güzel oldu. Siz hangisini daha çok beğendiniz? Yorumlarda fikrinizi belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü ben ikisini de beğendim. Bu yaptığım da çok güzel oldu geçişleri. Burada da beyazı katmak bu modele çok yakışmıştı. Bir sıra batik iple gittim bu modelde. Şöyle daha yakından göstereyim. Aynı model, yine arasında 5 sayı var. Bu sayıyı artırabilirsiniz. Dediğim gibi 5 tane arada bırakarak modeli uyguladım. Batik ip geçişleri de bu modelde de beyazla kendini çok gösterdi. Evet, bugün de bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Desteklerinize ihtiyacım var. Bana destek olmak isterseniz de videoma beğeni yapmayı unutmayın. Beğeniler çok çok önemli. Eksik etmezseniz sevinirim. Tekrardan örgü modelinde, örgü videosunda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.